Çocuk alerji uzmanı tarafından bebeğinize tanı konulduktan sonra besin alerjisi diyetisyeni işbirliği ile anneye ve bebeğe beslenme programı hazırlanmalıdır. Bu program anne sütünün miktarını ve kalitesini koruyacak, hem annenin hem de bebeğin ihtiyaçlarını karşılayacak ve diyetten çıkan besinlerin yerini dolduracak şekilde olmalıdır. Yanlış bir besinin diyete eklenmesi çocukta ciddi alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Gereksiz ve bilinçsiz diyetler ise annede zayıflamaya, çocuğun gelişiminde bozulmaya ve annenin psikolojisinde olumsuzluklara neden olabilir. Beslenme programı tedavi süresince annenin ve bebeğin gereksinimlerine göre yenilenmeli ve gerekli durumlarda diyet açma planı oluşturularak tedavinin en faydalı şekilde ilerlemesi sağlanmalıdır.